Daha fazlası için sizleri Toyota Plaza Kocaeli Kaya'ya bekliyoruz. Kocaeli Kaya nokta com nokta tr.
Olmaktan mutluluk duyuyoruz. Statü.
on altı. Evet, bugün cuma, mübarek bir gün, hayırlı bir gün. Dedik ki köylerimizdeki esnaflarımız, kardeşlerimiz ruhsatlarına kavuşsun. Belediyeye kadar yorulmasınlar dedik ve bu güzel organizasyonu tertip ettik. Ben öncelikle bugün bu organizasyonumuza teşrif eden Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanıma ve siz değerli dostlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Biliyoruz ki insanların hayırlısı insanlara hizmet edendir, insanlara faydalı olandır. Onun için bizler de insana hizmeti, insanı merkeze alan bir siyasi anlayıştan dolayı, insanı yaşat ki devlet yaşasın diyen zihniyetten dolayı ve sizleri mutlu etme adına, insanımıza hizmet etme adına böyle bir proje başlattık.
Aşağı yukarı iki yüz metre ileride sera işletiyorum.
Sera.
Seracılık yapıyorum. Köyümüzün altyapı sorunu var. Muhtarımız da sanırım size büyük oranda iletmiştir bunu. Yazın kanalizasyon sorunu ciddi bir şekilde e,
Kanalizasyon. Yapacağız onları inşallah. İnşallah bu dönem onları yapacağız. E, güzel bir program. Hizmeti ayağa götürmek çok güzel bir şey. Biz vatandaşımızı mümkün olduğu kadar rahatsız etmeden her türlü hizmeti, pratik hizmetleri vatandaşımızın ayağına götürmek en güzeli. Onlarca vatandaş. Burada şu anda gördüğüm kadarıyla otuz kadar kardeşimizin ruhsatı kesilmiş. otuz kişinin Körfez'e gelmesi mi daha kolay? Oradan bir memurun veya iki kişinin buraya gelip bunları yapması mı daha kolay? E haliyle memur buraya gelirse, bu ruhsatı düzenlerse çok daha güzel olur. Tebrik ediyorum. Başta belediye başkanımı ve çalışma ekibini. Artık değerli arkadaşlar, gerek Sevindikli, gerek Karayakuplu ve diğer köylerimizi, çevre köylerimizi artık biz eskisi gibi sıradan uzakta bir köy, uzakta terk edilmiş, unutulmuş, geri bırakılmış bir köy olarak görmüyoruz.
Lezzetin doğru adresi Mavi Köşe Kahvaltı ve Izgara. Kandıra İzmit Yolu dördüncü kilometre. Telefon sıfır iki yüz altmış iki beş yüz elli bir yirmi bir yetmiş bir.